Herkese selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Sıfırdan kasıyoruz serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu defa ikinci haritaya geçtik. Şöyle Roza'ya doğru bir gidelim. Mavi mermi takayım da. Mavi mermiden yakıcı mermiye yükseldiğimiz günleri görecek miyiz acaba?
Belki. İhtimal.
Aa, bende 120 MS var. Silahı geç alıyor. Aa, o ne lan? Birini bitirdim.
Thank you.
Ne? Full headshot vurdum adama.
Thank you.
Ya böyle bir şey mi olur anasını satayım? 5 yelek hiç mi bir boka yaramıyor ya? Bunlar kalabalık ha. 2-3 kişi. 6 set hepsi. Ne? Solda da var. Solu baydım. Kaldırmaya geçecek arkadaşlar.
Watch out!
Geliyorum ben de.
Watch out!
Ağzına yedim. Öldü. Allah'ım 30 tane paslı mermi çıkıyor sadece. Bunlar böyle cimrilikten 6 set almış. Vallahi bak. Aha.
Watch out!
Bekle bekle, açıktan gitme. Şey yapsana sen, mikrofonu bas konuş alsana.
Ya onunla uğraşamam. Hala mı geliyor yankı ya? Yankı yapmaması gerekiyor normalde.
Silah sıkarken çok fena yapıyor.
Allah Allah.
Marked a location.
Bunun arkadaşı yok mu ya?
Oğlum 6 set adamlardan hiçbir şey çıkmadı lan. Mermi bile çıkmadı. Adam donuna kadar kilitli kutu atmış. Onların kilitli kutusu herhalde 200-300 yer alıyor. Ya okula gidelim hadi. Boss duruyor muydu? Adamlar boss'tan çıkan eşyaları bile kaybetmiş. Sakladılar mı acaba onlar loot'u? İnşallah okulda takım vardır. Sana mı sıktı?
No.
Burada kaçıyor. Salak. Boss'u kesmişler mi buranın? Bir baksanıza. Kestilerse tünele gidelim.
Okay.
Gel gel. Yer altını lootlayalım. Yer altını lootlarlarsa zaten lootlanacak bir yer kalmıyor. Buradan giren olmamış, sandıklar duruyor. Gece görüşüm yok benim ya. Bende bu el öyle bir şanssızlık var ki. Hiçbir şey çıkmıyor. Motor yağını bari alayım. Gel şuradaki boss'u keselim. Sandıklardan hiçbir şey çıkmıyor. Delireceğim ya. Oğlum yeşil şeyler atıyor full. Mavi bile atmıyor. Ban mı yedim ben bu oyunda, ne oldu? Vizyona item çıkmasın. Basın düğmeye falan mı yaptılar acaba? İtem çıkmıyor zaten, tek umudum bosslarda, yapacak bir şey yok. Şuna bak. Şuna bak. Taşınabilir mektup ne lan? Lan bari yeşil bir şey ver lan. Motor yağı falan ver. Ne bileyim. Motor yağı en azından 2000 ediyor lan. <laughs> Bunlar 500-300 falan. Çantanın yarısı boş. Şu çantaya bak ya, şaka gibi.
Oo çok iyi. Gel de dağıtalım şunu. Allah'tan mor yanıyor. Yuvarla hepsini.
Marked a location. Marked a location.
Allah razı olsun onur puanı. Bu adamlar nerede, ben bunları anlamadım ya. 2, 3, 4 takım çıktı. Bir tanesini tam bitirdik. Diğerlerini hep yarım yarım bitirdik. Ama adamlar yok piyasada. Ha, burada doğdu bu da. Oy bu da mor. Bekle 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 bekle. Biraz bekleyelim. Diğerinin soğuma süresi var. Oo, gelişmiş Scarlet. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Aa, ben buradaki adamın künyesini almayı unutmuştum. Bak iyi hatırlamışım. 200 tane 556 var parlatılmış.
Okay.
İyi denk geldi. 4 künye, Allah bereket versin. Oğlum mavi için mi şey yaptın bizi ya? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu çantaya bir bakın. <laughs> Full 3 set dolu full. Yine 900K'ya yakın değer var da net kazanç kaç bilmiyorum. Net kazanca bakalım. 317. Full 3 setle çıkarsak böyle olur. Gene iyi ya 300K. Çok da kötü değil ama yetersiz. Lan 10K fazla yağmayla çıksam şu sandığı alacakmışım ya. Tüh. Bu neymiş? Klasik sandık.
4 künye zaten 100k. İyi, 550.000 metro parasına çıkardık parayı. Şimdi ben 6 zırh alsam, kara borsadan ucuz denk getirirsem alırım belki. Bir deneyeceğim. MG3 üstün. %20 indirimle bunu da geç. Hadi artık parayla yeniliyorum o kadar. Bir zırh gel. Lan MG3 gelip duruyor, geç. %10 indirimle zırh geldi. Zaten ben indirimin parasını kara borsayı yenilemeye harcadım. Bir indirim değil bu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.